Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Miraç. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar X O X'in nasıl oynandığını ve taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. X O X bir zeka oyunudur arkadaşlar. Ve iki tür taş bulunur. Birisi X'tir, birisi O'dur. Arkadaşlar bu oyun amacı bir taşı yan yana üç kere getirmektir arkadaşlar. Ya şöyle yan yana ya da şöyle çapraz olur arkadaşlar. Size bir maç örneği bulunduracağım ama maç, bulun-, maç örneğinde bulundurmadan önce arkadaşlar e, bu oyunda püf noktası kenarları koymak ve ilk başlayanın siz olmanız lazım arkadaşlar maçı genellikle kazanmak için ya da avantajlı olmak için. Arkadaşlar size şimdi bir maç örneğinde bulunduracağım. X koyar, O koyar, X koyar. Arkadaşlar X'i yaptırmamak için O taşı buraya koyar. X arkadaşlar böyle bir durumda ortaya koyarsa avantajlı olur. Arkadaşlar şunu engellemek için X O buraya koyarsa X buraya koyup şöyle bir üçlü yapabilir arkadaşlar ve oyunu siz kazanabilirsiniz. Bir oyun bir oyun örneği de bulunduracağım arkadaşlar. Bu sefer ortaya başlayarak bulunduracağım. X buraya koyarsa arkadaşlar O şuraya koysun. X buraya koysun. O şuraya koysun. Arkadaşlar buraya X buraya koyarsa o da şunu kapatmak için buraya koyar ama X böyle yaptığı için hem buraya koyup kazanabilir arkadaşlar. O buraya koymazsa eğer buraya koyarsa X buraya koyup da şöyle kazandırabilir arkadaşlar. Ee, bu videonun sonuna geldik. X O X kolay bir oyun ve zeka dolu, yani güzel bir oyundur arkadaşlar. Size de öneririm. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.